Merhaba arkadaşlar. Bugün Aşk ile mutfağımızda neyimiz var? Tırtıl kurabiyesi yapacağız. Malzemelerimizi: yarım margarinimiz var. Oda sıcaklığında yumuşattık onu. İki tane yumurtamız var. üç çay bardağı şekerimiz var. bir çay bardağı sıvı yağımız var. bir kabartma tozu, bir tane vanilyamız var. Evet. Şöyle yapalım. Alabildiği kadar un, ben üç buçuk su bardağı tercih ediyorum. Gene biraz ekleme yaparız hamurumuzun kıvamına göre. Bunu güzelce yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, şu an hamurumuz hazır. Gayet de güzel oldu. Dur. Evet arkadaşlar, bu şekilde hamurumuzu içine koyuyoruz. Sıkıp bırakıyoruz. Bu şekilde köreltiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir yemek kaşığı kakao ekliyorum üzerine. Birazcık da kakaolu deneyeceğim. İsteğe göre, arzunuza göre sizler de deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda tırtıl kurabiyelerimiz hazır. Fırına vereceğim. yüz elli derecelik fırında yirmi beş dakika pişirmemiz yeterlidir. Şimdiden afiyet olsun.